Bekle o Süleyman'a
Hadi baba, hadi, hadi Köksal baba, hadi.
Evet, yaylada.
Of, ayak hareketlerini sen daha görmedin. İyi gidi.
Demek sen orada duracaksın.
Babaya Almanya havası yaradı. Babaya yayla havası yaradı. Roberto Köksal.
Az da malzemeci tut kendine ha. Yavaş. Vur abi.
Vur.
Vur.
Vur. Vur bakalım. Of. Aha kaleci abi, vur ona.
Olsun, araba bizim araba. Futbol katliamıyız.
Köksal Baba.
Adamsın adam.
Mermi attı. Ne Messi mi? Hayır. Köksal Baba.
Of.
Ne Messi'si?
Oradan vurma, oradan vurabilir misin kaleye?
Adamsın adam adam.
Tutuyorum baba.
O kaleciye bir gol atamadın değil mi?
Al baba.
Al topu, ileri git.
Devam et, devam et.
Git koş topa, koş topa, koş.
Baba uzman kaleci var burada. Geç kaleye. Vur baba. Ama bunu atamazsın. Bu gerçek kaleci. Baba bunu atamazsın, atamazsın.
Atamazsın. Düzgün vur baba.
Bunu atamazsın öyle baba. Bu kaleci baba.
Sert vur sert. Köşeye baba.
Baba büyüksün.
Geç.
İleriden at bir tane de böyle. Ha, haydi topun gelişine baba vur.
Demek ki de
Dur dur. Ne?
Sert vur bakalım ona. Sert vur ona. Oo. Köşeye doğru vur. Kenarlara vur. Hareket çek ona.
Biraz daha yavaş.
Bak bak bak. Bilerek yapıyor baba. Hadi baba.
Uzak oldu ama öyle baba.
Of.
Ama mecbur baktı kaldı. O top.
Adamsın.
Havada vuramaz baba ya. Bak.
Al baba.
Çekti yere.
Bir, iki, üç. Topu bekle, topu bekle, vur.
Oo. Adam geçebiliyor musun baba? Ben topu senden almaya çalışayım ha.
Baba topçu olacak.
Kaldırsana diye bayrağı.
Ha kaldırdı ha.
Tamam. Ha, bravo, bravo. Dip ne sen ha? Soracak ona baba. Soracak. Baba penaltımızı vermedi abi. Golü yedi abi.
Ali abi.
Çık oradan.
Gol olacak. Gol atacağız az sonra.
Hangi takımı tutuyorsun baba? Bağır şu hakeme. Neden ismin?
Doğru yönet.
Bak hakeme.
İndireyim seni aşağı.
Aa bayrak. Aa, İbne. İbne kaldı. Baba maçı alır mıyız baba? Yeneriz değil mi?
Hangi takımı tutuyor?
Faroz gençliği tutuyor. Destek vermeye mi geldin baba? Aynen. Çak baba. Geçtik. Bravo.
Ver ona ver. Ver ona ver az ver ver. Vur. Haydi oyna oyna. Oyna. Yap bakalım abi. Abi yap bakalım. <laughs>
Gel gel gel. Vurma
Bravo Köksal Baba. Köksal Baba kırarım bacaklarını ha.
Aha.
Aha.
Baba atsana baba.
Aha.
Gel bakalım. Ama kime geldi ha? Niye şeyden vuruyorsun?
Git.
Gel.
Geç.
Çık çık buraya çık çık.
Baba gel sahaya çık sahaya.
Vur. Oo. Evet Köksal Baba.
Solak mısın sen? Allah.